Çok kıymetli arkadaşlar, değerli ilçe başkanım, kıymetli belediye meclisi üyemiz, konuları başkanımız. Bugün sevgili İbo'muzu, İbrahim Ertepe ağabeyimizin doğum günü. Doğum gününü kutlamak üzere bir araya geldik. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi birazdan sevgili İbrahim pastayı bükülecek. Ve iyi ki doğdun diyeceğiz. Ben şimdiden hayırlı, <laughs> sağlıklı, uzun ömür dilerim. Ee, Uzo kardeşimize, ağabeyimize, bütün misafirlere de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hadi bismillah. <laughs> <laughs>

ben tek evet, babam bizim ev, eve rahmet etsin. Allah sana uzun ömür versin. Anneye uzun ömür versin. <laughs> kalabilir, kalabilir. Yengem. Yengem. <laughs> <laughs> Yengem. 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 <laughs> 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 Sen söyle, ben bilmiyorum onu söylemeyi. <laughs> Başkanım. Belki çok yaşlı da İbo çok genç ya, yani, Diç, maşallah. Ama çok duygusal. Duygusal evet. Bu, bu tür bir şey servis yapsın arkadaşlar. Olur mu? Hadi bismillah diyelim ve sadece bir şey vuralım olur mu? Hadi bismillah. Nice yaşlar İbrahim. Tamam. Yedik alanını sevdiğimiz arkadaşlar yapsınlar daha iyi yapar evet. evet. Öyle yapalım. Meslan evet. Bey. Meslan Mustafa. Bunu bir serbest şey şey. et olur mu? Al, Al sen. Al sen. <laughs> <laughs> Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin. Habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.